Bu videomda sizlere otomatik yürüyen merdiven yapımını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ben iki tane yaptım. Birincisi bayağı repeater gerektiriyor. Şöyle uzun. İlk yaptığım bu. İkincisi ise bu. Farklı farklı denedim. Daha bir sürü denediklerim var ama onlar hepsi başarısız oldu. Bunu ben icat etmedim tabii ki de. Yabancı bir YouTube kullanıcısı bunu icat etmiş ve nasıl yapıldığını göstermemiş. Şöyle buraya basıyor, yukarı çıkıyor. O kadar, başka bir şey göstermiyor. Ben de bunu çözdüm nasıl yaptığını. Fakat o şurayı böyle bir geniş yapmış. Sanırım devresi buradaydı ve burası da inceydi. Farklı bir sistem kullandı galiba. Benim kullandığım bu. Burası bayağı kalın oluyor. Bunda da <laughs> kalın oluyor. Ama bu daha iyi. Daha az repeater. Daha az uğraş. Daha kullanışlı. Bugün bunun yapımını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şuradan başlayalım biz. Şuraya. Şuradan. Ben öyle titiz bir insanımdır. Düzenli. Rastgele yerlere yapmam. Öyle 4 kare boşluklu falan hep yaparım. Öncelikle en lazım olan şeyler, kusura bakmayın. Sticky piston, basınç plakası, kızıltaş ve repeater. Bir de etrafı yapmak için herhangi bir blok. Ben taş tuğlayı seviyorum. Bu texture pack'te çok güzel oluyor. Evet, ben merdiveni söylemeyi unuttum. Merdiven de gerekli tabii ki. Ve ben şundan da alayım. Evet. Bir de şundan. Buraya yapacaktık. Şöyle. Basamağımızı yapıyoruz. Tabii ki merdiven bu olmayacak. Bir hafta bilgisayar yasağı yedim. Bu yüzden böyle elim hiç çalışmıyor. Daha yeni açtım bilgisayarı. Böyle yamuk yumuk falan yapıyorum. Evet. Bu basamakları bir kare geriden yapmaya başlıyoruz. Çünkü buralarda sticky piston olacak. Şöyle.
Burada bir şey olmayacak. Şöyle yapın buraya. Ve buralara sticky pistonlarımızı koyuyoruz. Ve buralara bloklarımızı koyalım. Merdiven. Şöyle. Evet. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu bloklardan iki kare sonra yapıyoruz. Birinci kareye pressure plate'imizi koyacağız. Evet. Dediğim gibi hiç alışamıyorum. Evet, şöyle yapalım. Burayı da kapatalım. Gördüğünüz gibi. Şuradan redstone çekelim biz. Evet. Ve daha sonra bunları çalıştırmak için buradan 2, sanırım böyleydi. Bir bakalım. Buraya bir tane ve sonuna kadar çekiyoruz. Buraya iki tane ve sonuna kadar çekiyoruz. Hepsini sonuna kadar çekeceğiz. Buraya 3. Birer birer artıyor arkadaşlar. Buraya da 4. Sıra sıra açılması için. Şimdi arkadaşlar şu şekil ve devrenin uzaması için buraya bir repeater koyuyorum ve bastıktan sonra hemen çalışmasın diye şuraya bir oturup yerimi ayarlayayım diye geciktiriyorum. Şu şekil bağlıyoruz hepsine. Böyle olacak. Şu videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. İşte sistem bu arkadaşlar. Şu videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. İşte sistem bu arkadaşlar. Duruyorum. Hop. İşte öyle. Az önce şuraya bir tane yapmıştım. Bunun tam tersi. Sticky pistonlar bu tarafta. Bu taraftaydı ve olmadı. Bu vurdu. Beni bu tarafa doğru itti. Yani ben sticky pistonları bu tarafa doğru yapmanızı öneriyorum. Evet. Bunu istediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Yani kapatmayı göstermeyeyim. Videoyu uzatmayayım diyorum. Upload süresi daha fazla uzuyor. Evet. Benden bu kadar. Videoyu subscribe'lamayı ve likelamayı unutmayın. İyi eğlenceler.